Hadi bakalım Hatice Nur, bu işlemi yap. Aferin sana. İçinde bulunduğumuz hafta sebebiyle Down sendromundan bahsedeceğiz. Down sendromu normal bir bireyde bulunması gereken kırk altı kromozomdan farklı olarak bireylerde kırk yedi kromozom bulunması sebebiyle oluşan bir farklılıktır. Biz Down sendromunu aslında bir engel olarak görmeyip bir farklılık olarak görüyoruz. Ee, biz bu çocuklarımızın, bu bireylerimizin daha iyi seviyelere gitmesi için farklı etkinlikler ve eğitimler sunmaktayız. Eğitimlerimiz içinde çocukların sosyal yaşantılarını, e, akademik becerilerini ya da çevresel olarak e, uygulayabilecekleri bütün ihtiyaçlarını, yapabilecekleri farklı durumları e, elimizden geldiğince daha ileri seviyeye taşımak için değişik eğitim sistemleri uygulamaktayız. Amacımız çocuklarımızın ya da bireylerimizin günlük olarak hayatında yapabilecekleri bütün becerilerini, bütün ihtiyaçlarını bağımsız olarak gerçekleştirebilmeleridir. Bütün vatandaşlarımızı Down sendromu konusunda bilinçlenmeye ve farkındalığa davet ediyoruz.